Burada buluşabiliriz. Çalışma saatleriniz ne zamanlar, boşa çıktığınız zamanlar bu temsilci arkadaşları temsil edildiğinde de pazar günleri. Pazar günleri olursa bu pazara kadar her iş yerindeki bütün arkadaşlarla bu toplantı yapılacak, temsilciler seçilecek. Şimdilik bu işi geçici olarak bir arkadaşla birleştirelim. Kimle birleşsin? Kimi seçiyorsunuz?
Özellik yap, özellik eden iki kişi var.
İki arkadaş. Tamam. Şimdi bu arkadaşlarımızın telefonunu alın. Bütün iş yerlerinin isim verilen arkadaşlarıyla birlikte bu işi kotaralım ve arkadaşlara isimlerini belirtsinler. Bunların çalışmadığı bir saatte oturalım. Etüt yapalım. Nedir, ne değildir durumumuz. Var olan vaziyet neyi gösteriyor? Her iş yerinden, her iş yerinden burada olan arkadaşlar telefonlarını versinler, bu işi birlikte kotaralım. Ama her iş yerinde mutlaka bütün arkadaşları müsait bir saatte toplantıya çağırıp vardiyalı vardiyasız değişik. Hepsine ortak bir karar ve ortak hepimizin güvendiği o iş yerinden bir arkadaşa sorumluluğu verelim. Almak istemese de zorlayalım. Biz sana güveniyoruz, sen bu işi yapacaksın. Yani
Ha?
İkinizden iki arkadaş.
Arkadaşlar herkes telefonu çıkartabilir mi? Telefon numaramızı söyleyeceğiz. Herhangi bir olumsuz bir şey olursa haberimiz olacak. Birbirimizden haberdar olacağız. Herkes telefonu çıkarsın. Adım Veysi.
Önce numara.
Ben şu an numaramı söylüyorum. Herkes kaydetsin. sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen dört yetmiş dokuz kırk yedi. Adım Veysi. Bir de diğer arkadaşı da söyleyeceğim.
kırk yedi mi kırk iki mi?
kırk yedi. Sonu kırk yedi.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Bir dakika abi. beş yüz kırk altı dört yüz seksen dört yetmiş dokuz kırk yedi. Sen bir dakika, bir numara daha söyleyeceğiz. Ya zaten bunda yirmi dört saat ulaşırsın. Sıkıntı yok zaten. Bak canımızı vermişiz bu yolda, ona göre artık yani.
sıfır beş yüz otuz bir iki yüz doksan dört yirmi dokuz yetmiş iki. İsmim Rıfat.
Tekrarlar mısın?
sıfır beş yüz otuz bir iki yüz doksan dört yirmi dokuz yetmiş iki. İsmim Rıfat.
Sağ ol Bedir. Görüşemiyoruz.
Ya vallahi görüşemiyoruz. Ben de
ee, iş başa gelince yüz yüze geliyorlar.
Alo.
Olur mu? Pazar, pazar, pazara kapalı. Pazar pazarı pazar var.
Hocam zaten patronlar
Yani maksat e, hem
Alo.
Arkadaşlar.
Bu civarlarda özellikle hepsi bu civarlarda.
Ha. Birol pazar pazarı pazar ha hocam.
Üst, üst yol, üst yoldan
Yine yakın akışı var. Sadece C'de, C sadece şu an
Tamam lan.
Mesajlarla bir araya
Binden fazla eleman var. Civarda Yenibosna'da binden fazla nakış var. Ya M F'in yerine geliyoruz. Gereken bilgiyi sizden alırız. Sizin numaranız zaten bende var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir saniye.
Pazar var bugün. Bugün pazar var zaten.
Önümüzdeki haftadan itibaren bu işe tepki koyan arkadaşlar iş yerleri bazında işten çıkarmalar olursa mutlaka mutlaka arkadaşlarımıza haber verin ki anında müdahale etme şansımız olsun.
Bizim haberimiz olsun.
Birbirimize haberimiz olsun yani.
Yani şimdi böyle bir e, şeye girdiyse patronlar bunun arkasında farklı hesapları da vardır.
Aynen.
İşçi azaltma da hedeflerinde olabilir. İşten atmalar da olabilir. Hiç kimseyi işten attırmamak kaydıyla böyle bir şey olduğunda da şuna da hazırlıklı olmasını isteyelim arkadaşlarımızdan. Her nakışçı makineyi kapatacak.
Aynen öyle.
Bir kişiye bir şey oldu mu? Bunun güvencesi budur.
Bir kişiye bir şey oldu mu nakışçılar olarak onu, Birlik ve beraberlik.
Onu boykot edeceğiz yani. Numaranızı verdim ben.
Abi zaten çoğu kişi gelmemek için adamlar fazla gün mesai yaptırmış.
Adamlar pazar günü çalıştırıyorlar yani. Onlar da karşı yani.